Tavırları ipe un sermekten başka bir şey değildir. Eğer dürüstseniz masadan kaçmazsınız. Bakın, bundan önce bir cumhurbaşkanlığı seçimi yapıldı. İlk defa halka gitmek suretiyle yapılan bir cumhurbaşkanlığı seçimiydi. Ve bu cumhurbaşkanlığı seçimine bir genel başkan olarak siz kendiniz katılmadınız. Dışarıdan bir ısmarlama aday çıkardınız. Üzerinde on dört siyasi parti birleştiniz ama milletim sizde ittifak etmedi. Milletim şahsım üzerinde yüzde elli iki ile ittifak etti ve bizi Cumhurbaşkanı olarak görevlendirdi. Şimdi meydanlarda söz verdiğiniz yeni anayasanın yapımıyla ilgili dört siyasi partinin üçer tane temsilcisi var. Burada iktidar partisinin üç yüz on yedi milletvekili var. üç yüz on yedi milletvekili üç kişiyle temsil ediliyor. Ama bunun karşısında değerli dostlar iki yüz otuz üç milletvekili var. iki yüz otuz üç milletvekili ise dokuz milletvekiliyle temsil ediliyor. Görüldüğü gibi bu adil bir yaklaşım değil. Ama iktidar partisi, benim dönemimde de biz bunu uyguladık. Burada üzümü yiyelim, bağcıyla işimiz yok anlayışından hareketle gelin çalışalım şu işi bitirelim dediler. Ama yine kaçtılar gittiler. Hiçbir zaman sorun çözmek için değil, tam aksine sorun meydana getirmek için varlar. Şu andaki durum da bundan ibarettir. Ve öyle zannediyorum ki diğerleri nasıl tavır takınır bilemiyorum. Ama burada yine nihai kararı verecek olan iktidar partisi vasıtasıyla millettir. Onun için de iktidar partisi bu konuda üzerine düşeni herhalde yapacaktır diye düşünüyorum, saygılar sunuyorum.